Herkese merhaba. Bugün pratik kesimle kimono dikiyoruz. Kesimi ve dikimi toplamda bir saatinizi alacak. Hemen başlayalım. Bütün kumaşların eni genelde 150 santim oluyor. İkiye katlıyoruz ve bu delikli kısmı kesiyoruz. Daha sonra tekrardan ikiye katlıyoruz. Toplamda 4 kat elde etmiş oluyoruz. Kumaş katı olan kısımdan yakamızı çizeceğiz. Kenardan 8 santimden işaretliyorum. Gösterdiğim şekilde. Yukarıdan da aşağıya doğru 4 santimden işaretleyip bir pistole yardımıyla ya da elinizle göz kararı bir şekilde çiziyoruz boyun kısmını. Daha sonra bu açık olan tarafa geçiyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru 4 santimden işaret alıyoruz. Bu 4 santimle yakamızın başladığı yeri birleştiriyoruz. Şimdi bu taraftan 4 santim aşağıya inmiştik. O 4 santimlik işaret aldığımız yere cetvelimizi koyuyoruz ve 29 santimden aşağı doğru tekrar bir ölçü alıyoruz. Bu bizim kol genişliğimizin ölçüsü. Bu kısımda maalesef kadraja girememişim. Orada bir ovallik vererek kol altını oluşturuyoruz. Cetvelimi kumaşın en üst noktasına alarak kimonomun boyunu belirliyorum. Ben 85 santim yapıyorum. Bu size kalmış. Bu da az önce kol altını oluşturduğum yerle iki noktayı birleştiriyorum. Üst bedenimin kesimini yapıyorum. Bu şekilde kolumu da çıkarmıştım. Kolumu ben daha önce ölçüp kesmiştim. Ölçüleri bıraktım. Aynı ölçülerde kesim yapabilirsiniz. Kimonomda kol genişliğine 29 santim vermiştim. Kolu keserken 28 santimden, yani 1 santim çıkartıp kesiyoruz. Kol boyunu da 48 santim olarak ayarladım. İsterseniz 1-2 santim eksik ya da fazla olarak kesebilirsiniz. Kimonomun ön kısmını yapmak için bir katını açıyorum. Seçtiğim bir tanesinin yaka kısmının tam orta noktasından 25 santimden işaretliyorum. İşaret aldığım noktadan içeriye doğru 3 santimden tekrar işaretliyorum. Daha sonra yakanın bu köşe kısmından itibaren çiziyorum ve çizdiğim yerden kesiyorum. Ön kısmı oluşturdum. Kolda bu kısım kumaş katı kalmış. O kısmı kesiyorum. Gösterdiğim yerlerden, yani omuz ve koltuk altı yan dikişlerden birleştiriyorum. Kolumu alıyorum, yan dikişlerden birleştiriyorum. Alt kısmına overlock çekiyorum. 2 santim içe katladım, ütüledim ve şimdi üstünden dikeceğim. Şimdi ön kısma gelecek pervazı kesiyorum. İkiye katlı şekilde 12'şer santimden iki parça kesiyorum. Bu iki parçayı birbirine ekleyip dikiyoruz.
Dikip geldim. Şimdi tırnak ütüsü yapıyorum. İkiye katlayıp bütün kumaşımı boydan boya ütülüyorum. Hazır ütüye başlamışken biye şeklinde kemerimi yapıyorum. 4 santimlik bir şerit kestim. 150 santim boyunda, 4 santim eninde. Eğer biye aparatınız varsa iğne iplik yardımıyla kumaşı aparata geçiriyoruz. Kumaşı çektikçe zaten katlanıyor ve katlandıkça ütüleyerek biyemizi oluşturuyoruz. Biye şeklinde kemerim hazır. Az önce hazırladığımız pervaz kumaşımızı alıyoruz. Kimonomuzun orta noktasını buluyoruz. Az önce pervazımızı birleştirdiğimiz nokta, yani dikişli olan kısmı kimonomuzun tam orta noktasına getirip iğneliyoruz. Kötü görüntü olmasın diye dikiş kısmı arkada kalmış olacak. Bütün pervazı tüm kenarını eşit bir şekilde iğneliyoruz. Yüzü yüzüne gelecek şekilde iğneliyoruz ve 1 santimden dikiyoruz. Diktiğim kısmı overlock kaptırmadan güzelce bir overlock dikişi yapıyoruz. Daha sonra overlock çektiğimiz 1 santimlik payı kimono tarafına yatırarak gaze dikişi çekiyoruz. Yani yarım santimden bir dikiş çekiyoruz. Amacımız burada pervazı daha sağlam hale getirmek. Pervazdaki bu fazlalık kısımları kesiyorum. En alt kısma, yani kimonomun boyuna overlock çekiyorum. Daha sonra içe katlayıp dikeceğiz. Kumaşım çizgili olduğu için ölçü almadım. Ortalama 4-5 santimlik bir kıvırma payı verdim. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu kısmı iğneleyip güzelce ütülüyorum. Daha sonra üzerinden dikiş geçiyorum.
Üst kimonomuz hazır, sadece kolumuz kaldı. Kolumuzda bu dikiş kısmını alıyoruz ve koltuk altındaki dikişle birleştirip iğneliyorum. Yüzü yüzüne bakacak şekilde tüm çevreyi iğneliyorum ve dikip overlock çekiyorum. Ve kimonom hazır. İster kuşaklı ister kuşaksız kullanın. 36 bedenden 42 bedene kadar uyum sağlıyor. Kuşaklı olduğu için belinize göre ayarlanabiliyor. Ortalama 1,5-2 metre kumaş gidiyor. İstediğiniz boyda dikimini yapabilirsiniz. Ben bir sürü modelde diktim. Onları da görmek için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.